Merhaba arkadaşlar. Şimdi hep birlikte mayalı köpük deneyini yapalım. Deneyde kullanacağımız malzemeler maya, hidrojen peroksit, pet şişe, gözlük ve eldiveni koruma için kullanacağız. Sıcak su, gıda boyası ve deterjan. Önümüze geniş kabımızı koyalım. Çünkü herhangi bir taşma sırasında etrafı kirletmemek için. Şimdi pet şişemizin içine önce mayamızı koyalım. Tabi bunların hepsini geniş kabımızın içerisinde yapalım. Mayamızı pet şişemizin içine dökelim. Bütün mayayı dökelim. Bir çay kaşığı kadar deterjan koyalım. Gıda boyamızı koyalım. Çok koymamıza gerek yok. Renklendirirse yeter. Pet şişemizi biraz çalkalayıp hidrojen peroksitimizi koyalım. Ve neler olduğunu izleyelim. Gördüğünüz gibi hidrojen peroksiti karıştırdığımız anda birden sıvının hacmi büyüdü ve köpürdü. Bunun en büyük sebebi tabii mayamızın organik olması ve hidrojen peroksitle ve bulaşık deterjanıyla etkileşime girmesi.